Bismillahirrahmanirrahim. Yaşadığımız topraklarda onlarca başımızı ağartan ağır olayların üstüne bir de darbe teşebbüsü veya bir grup bu vatana intisabı olan insanın bu topraklardaki insanları yönetmeye, kahretmeye ya da teşebbüsüyle ilgili olay çıktı karşımıza. Bu darbe teşebbüsü bu topraklarda çok kısa bir gün içerisinde olup bittiyse de gerek geçmişinin incelenmesi ve gerekse gelecekteki etkileri bakımından bir depremden çok daha fazla etki ettiğini söyleyebiliriz. Keşke bir darbe teşebbüsü yerine istenmez ama düşman saldırısı olsaydı yarası bu kadar ağır olmazdı. Biz olaylara mümin gözüyle bakmak zorundayız. Olayları değerlendirirken imanımızı bir kenara bırakıp imanla ilgili ilkelerimizi yok kabul edip yorum yapamayız. Müslüman insanların üzerinde silahlı hareket yapan, insan öldüren, katliam yapan ve Allah'ın lütfuyla önlenemeyecek olsaydı, kim bilir mezarlıkları ve hapishaneleri dolduracak kadar vahşi niyetlerle yola çıkan bu insanların yaptıklarını değerlendirirken iki sözcüğü kullanmamaya dikkat etmek zorundayız. Bu eylemin faillerine katiller, caniler, zındıklar, fasıklar, zalimler, vatan hainleri ve benzeri onlarca çirkinlik ifade eden kelimeleri kullanabiliriz. Ancak onların aile namusları ile ilgili kelimelere yanaşmamamız gerekiyor.
Bir insanın herhangi bir suçu ne kadar derin olursa olsun annesinin ve karısının namusu üzerinden yorumlanmamalı. Böyle bir yoruma gitmek Müslümanca değildir. Birincisi bu. İkincisi de bu insanlar tam anlamıyla katildirler. Canidirler. Haindirler. Vatan ve insanlık hainliği bunların üzerinde gerçekleşmiştir. Ama bunların mümin olmadıklarına, kafir olduklarına dair kararı Allah verebilir. Cani diyelim, hain diyelim, kafirlerin maşası diyelim, kafir demeyelim. Bizim imanımızda bir insanın Müslümanlığını veya kafirliğini ancak Allah belirleyebilir. Gerginiz. Başımıza getirdikleri musibet sayılamayacak kadar sıkıntı getirdi. Bütün bir Müslüman halkı ağır bir cenderenin içine ittiler. Bu belki de insan katliamı yaptıkları için tövbe etmeden ölüp giderlerse ebedi cehennemde kalmalarını gerektirecek bir suçtur. Ama biz cennetin ve cehennemin bekçileri değiliz. Kafir demeden onların annelerinin ve karılarının namusuna dil uzatmak olacak sözler söylemeden tepkimizi göstermek zorundayız. Bu iki şey, onların imanlarını yok saymamak, annelerinin ve karılarının namusuna dil uzatmamak, böyle gergin zamanlarda zor zapt edilebilir bir durum olabilir. Müslümanlık zor zamanda da korunan imanın adıdır. Vurup kırmak başka şey, imanını yok saymak başka şey. Hakaret etmek başka şey, onu altmış sene önce doğurup namusuyla ölmüş gitmiş bir kadına namusu üzerinden dil uzatmak başka şey. Bunca ağır darbeyi geçirmiş bir mümin halk olarak bu titizliği göstermek zorundayız.
Bu titizliği gösterişimiz, yani onların anneleri ve karılarına dil uzatmayışımız, iman durumlarını Allah'a havale etmemiz, onların idam edilmeleri, en ağır cezaları ceza ile cezalandırılmalarını talep etmemize engel değil. Onları bin bir çeşidiyle protesto etmemize engel değil. Ama Rabbimiz imana ve namusa dil uzatmamıza izin vermiyor. Bunu unutmayalım. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.